Merhaba sevgili öğrenciler, Eğitim Tokat T V ekranlarına hoş geldiniz. beşinci sınıf Fen Bilimleri ünitelerini öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz insan ve çevre ilişkileri. E, canlı ve cansız varlıkların etkileşim halinde e, bulundukları ortamların tümüne çevre ismini veriyoruz. Çevreyi oluşturan cansız faktörler olarak e, havayı, suyu, toprağı, sıcaklığı, nemi verebiliriz. Canlı faktörler ise bitkiler, hayvanlar, insanlar, işte mantarlar, mikroskobik canlılar e, çevreyi oluşturan canlı faktörlere örnek olarak veriyoruz. İnsanlar yaşamlarını sürdürmek için e, gerekli olan kaynakları bulundukları çevreden sağlarlar. E, son zamanlarda e, ki hızlı nüfus artışı ile birlikte bu kaynaklar artık ihtiyaçları e, karşılayamaz hale gelmiştir. Bu nedenle de insanlar ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli faaliyetlerde bulunmaya başlamışlardır. Bu faaliyetlerin başında bilinçsiz tüketim, plansız üretim, düzensiz kentleşme, doğal kaynakların aşırı kullanılması, doğal bitki örtüsünün tahrip edilmesi, tarım ilaçlarının ve kimyasal temizlik ürünlerinin bilinçsiz kullanılması e, gelmektedir insan faaliyetlerinin başında. Tüm bu insan faaliyetleri doğal dengeye bozuyor ve hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, ışık kirliliği, gürültü kirliliği gibi, hatta küresel ısınma, canlı çeşitlerinin yok olması gibi çevresel sorunları da beraberinde getiriyor maalesef ki. Ee, çevre kirliliklerinden hava kirliliğine bakacak olursak, hava kirliliği canlıların sağlığını olumsuz yönde etkileyen, havadaki yabancı maddelerin normalin üzerinde miktar ve yoğunluğa ulaşmasıdır. Hava kirliliğini bu şekilde tanımlıyoruz. Bir başka deyişle ise hava kirliliği e, havada katı, sıvı ve gaz şeklindeki yabancı maddelerin insan sağlığına, canlı hayatına ve ekonomik dengeye zarar verecek miktar, yoğunluk ve uzun sürede atmosferde bulunmasıyla hava kirliliği dediğimiz olay meydana gelmektedir. Hava kirliliğinin nedenlerine bakalım. E, hava kirliliğinin e, olması, oluşmasındaki başlıca nedenlerden biri arabaların egzozlarından çıkan zararlı gazlar. Bir diğer etken e, sanayi kuruluşlarının bacalarından çıkan zehirli gazlar, kalitesiz yakıtların e, yakılması sonucu çıkan gazlar, yine ormanların tahrip edilmesi, sprey ve deodorantların aşırı şekilde kullanılması hava kirliliğinin başlıca nedenleri arasında yer almaktadır.
Peki hava kirliliğinin oluşmaması için ne gibi tedbirler almalıyız, önlemler almalıyız? Bunlara bakalım. Ee, sanayi kuruluşlarının bacalarına, evlerimizin bacalarına, yine araçların egzozlarına filtre takılması gerekiyor mutlaka. Güneş enerjisi, rüzgar enerji, jeotermal enerji gibi temiz enerji kaynakları kullanmalıyız. Eğer kullanacaksak doğal gaz ya da kaliteli kömür tercih etmeliyiz. Toplu taşıma araçlarını tercih etmeliyiz mutlaka. Ormanlık ve yeşil alanları arttırmaya özen göstermeliyiz. Her yıl soba boruları ve baca temizlem, temizliğine de önem göstermeliyiz ki hava kirliliği oluşmasın. Bir başka kirliliğimiz toprak kirliliği. Toprağa atılan atık maddelerin toprağın özelliğini bozmasına toprak kirliliği ismini veriyoruz. Toprağın kirlenmesi sonucunda toprak verimsizleşirken kuraklaşır. E, toprak çok sayıda canlının da yaşam alanıdır. E, bu canlılar da topraktan olumsuz şekilde etkilenirler. E, bitkiler birçok canlının besin kaynağı ve bitkiler de biliyoruz ki toprakta yetişiyorlar. Toprağın kirlenmesi aslında e, besinlerimizin kirlenmesi anlamına da geliyor. Toprağa bırakılan atıklar e, canlıların sağlığı için çok büyük tehlike oluşturuyor. E, fotoğrafta da gördüğünüz gibi e, birçok canlı, e, birçok insanın gittiği büyük ihtimal bir mesire alanında e, çöplerini ne yapmışlar? Toprağa bırakmışlar. Bu toprakta yetişen e, bitkiler vasıtasıyla da biz bu besinleri aslında vücudumuza almış oluyoruz. E, peki toprak kirliliğinin başlıca nedenlerine? Başlıca nedeni at, e, doğaya attığımız çöpler ve diğer atıklar. Yine bilinçsizce kullanılan ilaçlar ve gübreler, aynı şekilde e, e, petrol atıkları sıralanabilir toprak kirliliğinin nedenleri arasında. Toprak kirliliğini önlemek için e, ne gibi önlemler alabiliriz? Bir kere tarım ilaçlarının kullanımı konusunda e, halkı bilinçlendirebiliriz. Bunların nasıl kullanılması gerektiği öğretilebilir halkımıza. Yine yerlere çöp atmamaya özen göstermeliyiz. Deterjanlı ve atık suların toprağa karışmamasına özen göstermeliyiz. Ve bitmiş pilleri de doğaya, toprağa atmamaya özen göstermeliyiz toprak kirliliğini önlemek için. Su kirliliği. E, biliyoruz ki su canlılar için çok çok önemli bir e, sıvı ve vücudumuzun da yaklaşık yüzde yetmiş beşi su, yüzde yetmişi sudan oluşuyor. Atık maddelerin suya atılmasıyla suyun yaşanılmaz, e, içilmez hale gelmesine su kirliliği ismini veriyoruz. Su kirliliği suda yaşayan canlıları olumsuz etkiliyor. E, bu canlılarla beslendiğimiz durumda da aslında bizi de ne yapıyor? Olumsuz bir şekilde etkiliyor. Su kirliliğinin e, bazı nedenleri ise atık yağların lavabolara dökülmesi. Çok küçük bir miktarda bile atık yağı lavaboya döktüğümüzde çok büyük kütlelerdeki su miktarını ne yapabiliyoruz? Kirletebiliyoruz.
Bu yüzden atık yağları kesinlikle lavabolara dökmememiz gerekiyor. Yine petrol çıkarılması ya da taşınması sırasında petrol sızıntılarının meydana gelmesi e, su kirliliğinin başlıca nedenlerindendir. Aynı şekilde e, kanalizasyonların ve ev atıklarının sulara karışması, fabrikaların katı ve sıvı atıklarını sulara karıştırması, yine çöplerin sulara atılması, tarımda kullanılan e, gübre ve ilaçların da suya karışması su kirliliğinin başlıca nedenleri arasındadır. Peki su kirliliğini önlemek için neler yapacağız? Bir kere fabrika atıkları ve evsel atıklar için arıtma sistemleri mutlaka kurmamız gerekiyor. İnsanlar su kirliliği konusunda da bilinçlendirilmeli. Su kaynaklarının çevre, çevresi temiz tutulmalı. Çevresine çöp atmamamız gerekiyor. Yine tarım ilaçların ve gübrelerin e, suya karışmasına karışmamasına dikkat etmeliyiz. Petrol çıkaran e, tesisler ve petrol taşıyan tankerler sızıntıya karşı da mutlaka denetlenmesi gerekiyor. Evet, çevre kirliliğinin insan sağlığı üzerine olumsuz etkisi. E, başta aslında çevre kirliliği başta insanlar olmak üzere birçok birçok canlı türünü etkiliyor çocuklar. İşte kirlenen toprakta yetişen bitkileri tüketiyoruz, kirli havayı soluyoruz, kirli suları kullanıyoruz ve bu da bizim sağlığımız açısından çok büyük sorunlar meydana getiriyor. Ee, başlıca e, olumsuz etkilerine bakacak olursak solunumla bulaşan hastalıkların yayılması hızlanıyor. Yine hastalık yapıcı etkenler artıyor. E, meyve ve sebzeleri bol suda yıkamadan yenilmesi hastalıklara neden oluyor. Akciğer hastalıklarına neden oluyor ve kirli sular nedeniyle mide ve bağırsak rahatsızlıklarına da yol açıyor çevre kirliliği. Evet, insan ve çevre ilişkisini bu şekilde bitirdik bu konumuzu. Şimdi bu konumuzun daha iyi pekişmesi için birkaç tane soru çözelim sizlerle. İlk sorumuz diyor ki doğal sebepler ve insan faaliyetleri canlıların yok olmasına neden olmaktadır diyor. Yukarıda verilen canlıların yok olmasına neden olan etkilerden hangileri insan faaliyetleri sonucunda ortaya çıkar? Bakalım. Çevre kirliliği. Biraz önce konuştuk. Çevre kirliliğinin içine işte hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği giriyor ve bunların en büyük etkenleri de insanlar çocuklar. Ee, yine aşırı avlanma. Aşırı avlanma da e, insan kaynaklı bir e, insan faaliyetleri sonucunda gerçekleşiyor. Canlı türler arasında rekabet. Bunlar e, canlı hayvanlar arasındaki rekabet, yani onlarla alakalı bir durum, insanlarla alakalı, insan faaliyetleriyle gerçekleşen bir durum değil. O yüzden üçüncü maddeyi alamıyoruz. Dörde bakıyorum, ormanlık alanların imara açılması. Ormanlık alanların tahrip edilmesi de bitki örtüsünü yok ediyor ve çevre kirliliğine sebep oluyor. Bu da yine bu da insan faaliyetleri sonucu gerçekleştiği için e, sorumuza bir, iki ve dört şıklarını alacağız. B şıkkı oluyor.
Bir diğer sorumuz, görseldeki uydu fotoğraflarında İstanbul'un son yıllarda geçirdiği yeşil alan miktarı değişimi görülmektedir. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi bu değişimin meydana gelmesine neden olan etkenlerden biri değildir? Bakalım, nüfus artışı. Zaten çevre kirliliğinin başlıca sebeplerinden biri hızlı nüfus artışıydı. Çarpık kentleşme. Aynı şekilde çarpık kentleşme sebebiyle birçok canlı türünün yaşam alanlarını ne yapıyoruz? Yok edebiliyoruz. Plansız sanayileşme yine aynı şekilde insan faaliyetleri sonucunda e, gerçekleşiyor ve yeşil alanları tahrip etmiş oluyoruz. Biyolojik çeşitlilik artması olumlu bir durumdur, olumsuz bir durum değil. Ve e, buradaki yeşil, yeşil alanların e, artması demek olur aslında biyolojik çeşitliliğin artması demek. O yüzden bu e, azalmasına sebep olan nedenlerden biri değildir. Cevabımız D şıkkı diyoruz. Bir diğer sorumuz, aşağıda çevre kirliliğini engellemek için alınabilecek önlemleri gösteren bir poster hazırlanmış. E, bu posterde verilerden verilen bilgi, hangi bilgi yanlıştır diyor. Hemen birinci bilgiyi okuyorum. Kağıt, plastik, cam ve pil gibi atıklar geri dönüşüm kutusuna atılmalıdır. Evet, geri dönüşüm kutusuna bu atıklarımızı atmalıyız. Bunların geri dönüşümü sonucunda da doğaya tekrar kazandırmalıyız. Yine doğal bitki örtüsü korunmalı ve yeni yeşil alanlar oluşturulmalı. Evet, çevre kirliliğini azaltmak için mutlaka bunu da yapmalıyız. Üçü okuyorum. Araçların egzoz ölçümleri zamanında yaptırılmalıdır. Evet, e, araçların egzozlarından çıkan gazlar hava kirliliğine sebep oluyordu. E, bu ölçümler zamanında yapılırsa hava kirliliği de bir nebze e, engellenmiş olabilir. E, yine tarımda verimli arttırmak için aşırı gübreleme teşvik edilmelidir. Aşırı gübreleme toprak kirliliğine, hatta su kirliliğine bile sebep oluyor. Bu yüzden bu bilgi kartı yanlıştır. Doğru cevabımız Denizli şıkkıdır diyorum. Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle beşinci sınıfta çevre ve beşinci sınıf fen bilimleri ünitelerinden çevre ve insan ilişkileri konusunu öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.